Herkese merhabalar, ben Ceylan Yavuz. Evimde iki tane köpek, sekiz tane kediyle birlikte yaşıyorum. Çok da güzel bir hayatımız var birlikte. Biraz size bahsetmek istiyorum bundan. Zorlukları nelerdir, mutlu, keyifli yanları nelerdir, onları anlatmak istiyorum. Öncelikle şunu belirteyim, çocuklarımın tamamı sokaktan gelme. Kedilerin tamamı hasta oldukları için sokaktan alınıp, tedavileri yaptırılıp, ondan sonra evde gayet güzel bir şekilde bakıma alınıp benimle beraber yaşamaya devam ettiler. Çok kötü bir huyum var. Maalesef sahiplendiremiyorum. Bunu bir türlü beceremedim. Her aldığım kedi de, e, alırken ben bunu tedavi ettireceğim, ondan sonrasında sahiplendiririm diye düşünüp bir kere şurama yatırdıktan sonra direkt benim <laughs> evladım oluyor ve asla vazgeçemiyorum onlardan. Güzel tarafları, evde asla sıkılmıyorum. Sıkılacak bir zamanım, vaktim olmuyor. Onlarla beraber vakit geçirmek, sürekli bir, e, aksiyon halinde olmak inanılmaz derecede güzel. Ama kötü taraflarına gelince beş yıldır tatil yapmıyorum mesela. Çünkü öyle bir zamanım olmuyor. Çocuklarımı asla kimseye emanet edemem. Zaten kendim bile evden yeteri kadar böyle bir uzun süre ayrı kalamıyorum. Aklım sürekli onlarda oluyor. Ki eve kamera taktırdım olmadığım zamanlarda da mümkün olduğunca onları görebilmek adına. En zor yanlarından bir tanesi maddi olarak. Yani maddi anlamda gerçekten çok çok yoruyor beni. Tahminlerime göre şu son üç dört yılda herhalde onlara harcadığım parayla bir araba alırdım ama şu an hiçbir şeyim yok. Sadece borcum var, <laughs> kredi kartı borcum var. Onun dışında hiçbir şeye sahip değilim. Ama kıyaslama yaparsam kesinlikle bunları tercih ediyorum. Yani param olmasın, hiçbir şeyim olmasın ama onlar benimle beraber olsun. Onlarla çünkü çok güzel zaman geçiriyorum ben. Onun dışında şöyle bir zorluğu var. Çoklu hayvan besleyenler bunu çok çok iyi bilirler. Kedilerde özellikle F I P diye maalesef ölümcül bir hastalık söz konusu ve benim en son aldığım iki tane ve iki kardeş bunlar. Sırayla önce bir tanesi, arkasından diğeri olmak üzere iki tane, e, F I P vakası geçirdik ki bir tanesinin tedavisi hala devam ediyor. F I P'in en büyük kötü yanı maalesef aynı evin içindeler ve, e, bulaşma riski çok hızlı bir şekilde bulaşabilen virüs, koronavirüsü çok hızlı bulaşabilen bir virüs ve hani bundan kaynaklı diğer çocuklarım da risk altında oluyorlar. Onları koruyabilmek adına sürekli bir şekilde aktif olarak her dakika işte tuvaletlerinden tutun, işte yemelerinden, içmelerinden, gözlerinden, kulaklarına her taraflarını takip etmek durumundayım. Herhangi bir işte değişiklik olacak mı, onlara bulaştı mı, F I P'e çevirdi mi bu virüs, F I P'e çevirdi mi diye sürekli bunları kontrol etmek durumundayım. Sürekli bağışıklıklarını güçlü tutmak durumundayım ki çünkü bu hastalık genelde bağışıklık düştükten sonra ortaya çıkan bir hastalık. Ee, yani bunlar maalesef zor tarafları. Ama dediğim gibi sabahleyin uyandığım zaman ben gözümü açtığımda yatağımın üstünde, kafamın üstünde Onları gördüğüm zaman, onlarla birlikte güne başladığım zaman gerçekten söylüyorum, bunun hakikaten hiçbir şekilde bir, e, tarifi yok. Bu yaşayanların sadece anlayabileceği bir şey. Bu muhteşem bir duygu. Şöyle. Tabii bu nüfusun daha az olduğu zamanlarda henüz beş taneyle <laughs> kendim olan yapmış olduğum bir dövme. Umuyorum ilerleyen zamanlarda diğerlerini de vücudumun her tarafına kazıtacağım. Sadece gözümün önünde değil, vücudumda da olsunlar istiyorum. Seviyorum onları. Şimdi şöyle söyleyeyim, hastalık olmadığı sürece, hastalıklardan olmadığında sadece işte veteriner, ufak tefek veteriner masrafları ve mama masrafları yirmi bin liraya yakın aşağı yukarı tutuyor. Ama bu F I P'te maalesef çok ciddi maliyet gerektiren bir hastalık.
Aylık mı?
Evet.
Aylık mı yirmi bin T L?
Sadece on günlük bir tedaviye, mesela şu son süreçten bahsediyorum. on günlük bir tedaviye sadece yirmi beş bin lira veteriner, beş bin lira da ilaçlar olmak üzere otuz bin T L para harcamış oldum. Bunların dışında bir de benim baktığım bir aşağı yukarı yirmi tane de sokak kedim var. Evimin hemen arkasında bir bahçede. Her haftada on beş kilo onlara mama alıyorum. Şöyle söyleyeyim, ek iş yapıyorum. Bir maaş işte kira ve faturalarıma gidiyor. Diğer maaşı da işte onlara harcıyorum. Ama mutluyum. Kedi ve köpek bir arada her zaman olmuyor. Ben şanslıydım çünkü kedilerin tamamı hep yavruyken geldiği için sokaktan, köpeklerle birlikte büyüdüklerinden dolayı hiçbir zaman arada bir, e, kavga, işte çekememezlik ya da ne bileyim işte farklı olaylar yaşanmadı. Hani köpeklerim hiçbir zaman onlara zarar vermedi. Bu minnoşum zaten kimseye zarar vermez. O kendi halinde kıskanç bir bebek. Ama büyük köpeğim de neyse ki bu on üç yaşında.
Kaç yaşında?
Büyük köpeğimin şöyle bir avantajı var. Hiç gerçekten evdeki, e, hayvanlara zarar verme gibi bir huyu yok. O biraz daha hani sakin, sokaktan geldi ama çok uyumlu bir köpek. Hiçbir şekilde zarar vermedi. Yani çok rahat bir şekilde anlaşıyorlar. Ama şu tarafından baktığınız zaman hiçbir zaman zaten, e, bu kadar çok hayvanı bir evde barındırmak mantıklı değil. Her açıdan söylüyorum bunu. Yani maddi açıdan öyle, işte az önce bahsettiğim hastalık açısından öyle. Yani bunları hani bir arada tutmak evet çok güzel. Hepsini bir arada görmek benim için çok güzel ve onların hayatını kurtarmış olmak zaten benim için çok çok güzel bir şey. Ama hani sayı evet çok fazla. Yani yeri geliyor ben kendime oturacak yer bulamıyorum mesela.
Yani sonuç olarak kedilerle köpekler aynı evde yaşayabilirler mi?
Aynı evde çok rahat yaşayabilirler. Ama bu tamamen şöyle söyleyeyim. Yani aslında kedinin de karakteriyle alakalı, köpeğin de karakteriyle alakalı.
Peki sence ideal sayı kaç olmalı? Bir insan evde kaç kedi köpek?
Bir köpek, iki kedi. İdeali kesinlikle bu.
Bir köpek iki kedi.
Yani iki köpek de evde çok fazla. Evde fazla değil. Yani aslında iki köpeğe bakmak zor.
Hmm. Yani
Yani bir tane tek bir tane köpeği her şekilde idare edebilirsin. Ee, ama iki tane köpek, çünkü köpekler hani kediler gibi değil. Köpeği evde bırakıp günlerce uzaklaşamazsın. Ya da evden çıktın bir gün sonra geleyim ya da gece geç vakitte eve geleyim diyemezsin. Çünkü o köpeğin ihtiyaçları sokakta gideriliyor. Yani her halükarda o köpeği mutlaka tuvalete çıkarttığın için köpeği asla bırakamazsın. O yüzden ama tek köpek de yanında giderken götürebilirsin. Yani köpeğin, tek köpeğin öyle bir avantajı var. Kedi maması alırken aslında başlangıçta ben hani hem orta segmentli bir mama alayım, fiyatı uygun olsun diye düşünüyordum. Ama o dönemde kedilerimin sürekli hasta olduğunu fark ettim. Şimdi birden fazla olduğu için hani daha uygun fiyatlı bir mama kullanmaya başladım. Ama o dönemde baktım ki ben veterinere çok daha fazla para ödüyorum. Bunu da sağ olsun veterinerim şöyle bir mantıklı bir açıklama yaptı bana. Bu kadar dedi çok sık veterinere getirip hastalıkla uğraşacağına mamayı kaliteli hale getir. Güzel de şu anda hani Türkiye'deki satılan kedi mamalarının en üst seviyelerinden bir tane mama kullanıyorum. Fiyat olarak da oldukça pahalı.
ne kadar?
üç bin yedi yüz lira on kilosu. Ama on kilo tabii bize on gün falan ancak gittiği için tabii bunu aylığa vurduğunuz zaman bayağı evet fazlaya geliyor. Ama kedi mamasını değiştirdiğim günden beridir veterinere sadece aşı ve işte parazitler için falan gidiyoruz yani işte. Onun dışında hani hastalıklar çok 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 azaldı. Yani kaliteli mama her zaman, veterinerin de söylediği şey, kaliteli mama her zaman kedinin sağlığını daha ayakta tutar diyor yani. O yüzden her zaman kaliteli mama tercih etmek gerekiyor diye düşünüyorum. Kedi kumu seçerken öncelikle uygun fiyatlı <laughs> seçmeye çalışıyorum. Çünkü evde tuvaletimiz maalesef fazla olduğu için ve genelde hani bazı kedilerin biraz şişko olduklarından ve iri olduklarından büyük tuvalet kullanmak durumunda kalıyorum. Büyük tuvaleti de doldurmak öyle hani normal pet shoplarda satılan on kiloluklarla dolduramıyorsun yani. O yüzden hep yirmi kiloluk yirmi kiloluk tercih ediyorum. En önemli dikkat ettiğim şey, ya çok fazla evet marka değiştirdim. Doğrusunu bulana kadar çok fazla marka değiştirdim. En önemli şey topaklanması ve çamurlaşmaması. Çünkü o küreyi ben soktuğum anda hani o topak halinde geldiğinde temizlemesi çok kolay oluyor ama diğer türlü çok bu arada kaliteli kumlar da aldım. Ama gerçekten topaklanma olayı kesinlikle çok düşüktü ve e, çok da fazla toz çıkarttığı için değiştirmek durumunda kaldım. Şu an evet uygun fiyatlı ki oldukça uygun fiyatlı bir kum buldum. Yorumlarını okudum. Gerçekten de yorumlarla birebir e, tutan bir kum bu. Ona geçiş yaptım. Memnunuz, herhangi bir sorun da yaşamıyoruz onunla alakalı.
Kör kedim, e, henüz daha böyle bir kilo bile değildi belki geldiği zaman. Yaklaşık işte iki buçuk aylık filandı. E, evin bahsettiğim bu arkada besliyorum dediğim kedilerden bir tanesi, e, doğurdu. Çok şiddetli bir yağmurda, yağmurun altında kaldı. Görmediği için kaçamıyor. Anne kendini kaçtı, kurtardı ama bu kedi kaldı orada. Birkaç sefer daha öncesinde ben onu kurtarmıştım. Bizim evin arka bahçesinde, yani kedi, çok yüksek bir bahçe var orada, bir duvar var. O duvardan aşağıya düştü. Çok büyük zorluklarla yakaladım onu. Görmediği için çok fazla tedirgin bir kediydi. Çok zor bir şekilde yakalayıp tekrardan annesinin yanına koydum. Ama anne hani yağmurun altında görmediği halde kediyi kurtarmadı, bıraktı. Bu beni çok derinden etkiledi gerçekten. Ve ben onu işte yakaladım, yağmurun altından yakaladım. Direkt veterinere götürdüğümde, e, kırk bir buçuk derece ateşi vardı ve sabaha kadar o tedavi gördü. Bir haftada üstüne hatta tedavisi devam etti. Yani muhtemelen o gün onu oradan almasaydım belki sabaha kadar yaşamayacaktı bile. Aldım eve, işte sonrasında getirdim. İlk başlangıçta benim için çok zordu. Çünkü görmediğini biliyorum. Evde dolaşmaya çalışıyor, her yere çarpıyor. Bu benim için çok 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 böyle üzücü bir durumdu. Sürekli etrafında dolaşıyorum. Sürekli hani her yere ona göstermeye çalışıyorum. Bir yerlere çarptığı zaman onunla ben böyle bir ağlıyorum. Yani onun görmediği sürekli böyle benim gözümün önünde onun kapkaranlık bir dünyası olduğuydu. Ama bir ay geçti geçmedi bir baktım kendi kendine sürekli bir yerleri keşfetmeye başladı. Şu an evin içinde deli gibi koşuyor, herkesle oynuyor. Hatta bazılarına inanılmaz derecede sinirli, sevmiyor. Gidiyor onlarla sürekli kavga ediyor. Kimse onu dövemiyor, herkesi dövüyor. <laughs> Evin şu anda en canavarlarından bir tanesi diyebilirim. Çok da tatlı, çok sevimli, inanılmaz derecede sevgi dolu bir kedi. İyi ki kurtarmışım diyorum, iyi ki almışım, iyi ki hayatını bu evde yaşamasına müsaade etmişim. Çok da güzel bir hayatı oldu gerçekten. Tombişko, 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 bak, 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 ne var orada? Ne var orada? Videonun sonunda söylemek istediğim çok çok önemli bir şey var. Satın almayın, sahiplenin. Sokaklar gerçekten muhteşem bebeklerle dolu. Onlara yuva olmanın verdiği mutluluk da hiçbir şeyde yok. Bulamazsınız, aramayın. O yüzden satın almayın, sahiplenin. Alexio, Alexio, Alexio. Gel. Gel.
Gel anneciğim. Hoş. Benim güzel oğlum. Gel. Aşkım benim. Aşkım benim. Oh. Gel Alex. Gel Alex. Topişko.